Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 21 Aralık 2020 Pazartesi. Dünya yeniden koronavirüs şokuyla sarsılıyor. İngiltere'de yeni tip koronavirüsün mutasyon geçirmiş haliyle ilgili haberler hem İngiltere'de hem Avrupa'da, bütün dünyada dehşetle karşılandı. Özellikle piyasalarda, borsalarda sert satış dalgası var. Emtiada, değerli metal altında yükseliş sabah saatlerinde çok hızlı şekilde 1905 doların eşiğine kadar geldi ons fiyat. Gümüşte 27 doların üzerine çıkıldı, sonra kar satışları geldi ama emtialardaki bu yükseliş koronavirüs haberlerine piyasanın ne kadar hassas olduğunu gözler önüne serdi. İngiltere ile 13 ülke şu ana kadar uçuş yasağı kararı aldı. Bunların arasında Türkiye de var. İngiltere bir anlamda ada devleti, tecrit altına alınıyor. Fakat mutasyona uğramış virüsün sadece İngiltere'de vakalarda teşhis edilmediğini, İtalya'da, Hollanda'da, Danimarka'da ve Fransa'da da bu virüsün benzerinin oralara da yayıldığına dair bilgiler geliyor. Koronavirüsün birinci yılını geride bırakırken bu haberler aslında aşı haberleriyle umutlanan piyasalar için yeniden bir yıkım dalgasının başlangıcı, tetikleyicisi olabilir. Kırılgan bir zeminde, ince bir buz tabakasının üzerinde ilerliyor dünya. Hem salgına karşı atılabilecek adımlar ve sağlık sisteminin buna vereceği cevapla ilgili, kapasiteyle ilgili arayış devam ediyor. Hem de bu mutasyona uğrayan virüse karşı geliştirilen aşıların ne kadar etkili olup olamayacağı tartışılıyor. Bu tartışmaların ortasında özellikle küçük yatırımcıların emtiada, dövizde, hisse senetlerinde ve tahvildeki yatırımları, tasarrufları çok daha hassas bir noktaya gelmiş durumda. Bu programda hem İngiltere'deki gelişmelerin muhtemel etkilerini, tabii ki İngiltere ile sınırlı kalmayacak, bulaşıcı bir hastalıktan bahsediyoruz. Şu anda dünyada 70 milyondan fazla kişiye bulaşmış, 2 milyona yakın kişinin hayatını kaybetmesine yol açmış. 1915-16'da İspanya'da görülen o İspanyol gribi olarak adlandırılan salgından sonraki ve 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en ağır tahribata yol açmış, ekonomik olarak dünyayı Birinci Dünya Savaşı ve Büyük 1929 buhranının gerisine götürmüş bir krizle karşı karşıyayız. Bu krizin 2021 yılının ikinci yarısında yavaş yavaş yerini toparlanmaya bırakacağına dair beklentiler var. Ancak Bu mutasyon tartışmalarında hekimlerin, bilim insanlarının, enstitülerin yapacağı açıklamalar tabii ki dünya ekonomisinde yol gösterici olacak. Ancak bilim insanları da şu anda çok emin değiller. Her gün virüsle ilgili yeni bir bilgiyle karşı karşıya geliyorlar. Aşıyla dünya gerçekten aşı haberleri rahatlamış, bir nefes almıştı. Fakat hem aşının üretimi hem tedariği hem de bu aşının dağıtımında, lojistiğinde yaşanan zorluklar, zengin ülkelerin bu aşı stoklarının büyük bölümünü şimdiden sipariş verip satın almış olmaları ve diğer tarafta dünyanın yoksul ülkeleri, borçlu ülkeleri, fakir ülkelerinin bu aşıya erişiminin çok zor olacağına dair bilgiler, sonuçta bileşik kapların içerisindeyiz. Bir ülkede aşı yapılsa bile başka bir ülkede bu konuyla ilgili yeterli aşılama yapılamasa, aşının %100 etkili olacağını kabul etsek bile böyle de bir handikap var. İşte bugün haftanın ilk gününde 21 Aralık'ta maalesef dünyanın önünde 2021 yılında da koronavirüs riskinin büyük bir belirsizlik olarak durduğunu hep beraber takip ediyoruz. Şimdi dolarda İngiltere'deki bu aşıyla ilgili bir iki açıklama var. O özellikle mutasyona uğrayan virüsle ilgili bir iki açıklama var. Onları paylaşalım. Ondan sonra biz de dolar, altın ve Merkez Bankası'nın Perşembe günü yapacağı toplantıya doğru piyasalardaki diğer verileri de sizlere aktarmaya çalışayım. Şimdi Sağlık Bakanlığı, İngiltere Sağlık Bakanlığı ilk açıklamayı yaptı cumartesi günü. İngiltere'nin özellikle Londra'nın, başşehir Londra'nın güney kısmında bu virüsle ilgili tespitler var. Covid-19'un aslında bir anlamda bu uygulanan tedavilere karşı, kullanılan ilaçlara karşı bir bağışıklık geliştirdiğinin ilanı bu, basitleştirecek olursak mutasyondan kastımız aşının daha güçlü aşıya, ilaçlara karşı, vücudun bağışıklık sistemine karşı koronavirüsünün geliştirdiği kendi bir anlamda aşının aşıya karşı daha kuvvetli hale gelmesi, daha şiddetli bir semptoma, emarelere yol açması ve diğer şu ana kadar tespit edilen koronavirüse göre %70 daha hızlı bulaşması. İngiltere Sağlık Bakanı diyor ki ne yazık ki yeni tip koronavirüs kontrolden çıktı. Mutasyona uğrayan virüsü kontrol etmek için eskisine göre iki kat daha fazla tedbir almak gerekiyor. Şimdi bu İngiltere kendisi tespit etti ve buna göre tedbirler alacağını söylüyor. İşte belli bölgelerde ağır karantina tedbirleri var, kapatılan bölgeler var. Ülkeler uçuşları yasaklıyor. Bu durumda bu virüsün yayıldığı ülkelerde de önümüzdeki haftalarda benzer kararlar çıkacak. Zaten Avrupa'nın büyük bölümünde 10 Ocak'a kadar Noel tatilini de içine alacak şekilde çok büyük kısıtlamalar var. Hem bir araya gelme, eğlence mekanlarının, iş yerlerinin kapalı olması gibi pek çok kısıtlama var. Bu zaten ekonomiyi büyük bir ölçüde vurdu.
Hem büyümeyi hem de büyümeyi aşağı çekecek, işsizliği arttıracak gelişmeler bunlar. Şimdi İngiltere'den gelen bu haber hesapta yoktu. Bu ilk günde altındaki o sert yükselişte bu haberlerin çok etkisi var. İngiltere tabii şeffaf bir şekilde bunu dünyaya duyuruyor. Geçen yıl aralığın başında Çin'de Wuhan eyaletinde görülen, Wuhan şehrinde görülen virüsün ilk başta belki bu kadar şeffaf bir açıklama yapılsaydı, dünya buna karşı Dünya Sağlık Örgütü daha hızlı tedbirler alsaydı belki bugün bu kadar ağır kayıpların altından nasıl kalkacağımızı konuşmayacaktık. Yine İngiltere'nin tabii bu kararından dolayı, buradaki gelişmeden dolayı İngiltere'ye dönük bir anlamda hava köprüsünü kapatan ülkeler var. 13 ülke uçuşları durdurdu. Bu yeni koronavirüs çok ciddi bir durum diyor İngiltere Sağlık Bakanı. %70 daha fazla bulaşıcı olduğunun altını çiziyoruz. Bakın bunun ne anlama geldiğini muhtemelen bilim insanları önümüzdeki günler daha detaylı anlatacak. Ama maske ve sosyal mesafe kurallarıyla bile belki de bu virüsün üstesinden gelinemeyecek. Bu açıdan çok dikkat etmemiz lazım. Sağlığın her şeyin başında geldiği bir dönemi yaşıyoruz. Ama bunun ekonomik faturası da, bu kapatmaların, tedbirlerin ekonomik faturası da başta seyahat sektörleri, turizm sektörü, havacılık başta olmak üzere yiyecek içecek sektörleri ve bunlara bağlı diğer sektörler başta olmak üzere çok ağır kayıplar var. Bakın Polonya, Kanada, İsveç, Danimarka, Finlandiya, Almanya, Belçika, Hollanda, İrlanda, Bulgaristan, Fransa, İtalya ve Türkiye durdurdu. Şimdi bu sayı daha da artacak. Almanya'nın başka ülkelere de şimdi bu ülkelerden bazılarında bu benzer virüsün tespit edildiği var. Kara ve deniz yolu yapılan seyahatlerle ilgili ek kısıtlamalar gündemde. Güney Afrika ve İtalya ile ilgili farklı ülkelerin aldığı kararlar var. Yine bu virüsün göründüğü. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde pek çok belirsizlikle karşı karşıyayız. Hollanda hükümeti kesinlikle gerekli olmadıkça seyahat etmeyin uyarısında bulundu vatandaşlarına. Almanya'nın tabii sınırları kapatmadı şu an, Avrupa Birliği böyle bir karar almadı ama bu ölümcül virüsün mutasyona uğramış şekliyle yeni bir tehdit oluşturup oluşturmayacağına göre önümüzdeki günlerde bu yeni kararlar hem emtia fiyatlarında güvenli limana arayışını öne çıkaracağı için altın ve gümüşteki fiyatlamaları yukarıya çıkarabilir. Hem de borsalarda bugün gördüğümüz o sert satışlar bizde bir ara %2,5'u geçti Borsa İstanbul'da. Ama detaylara girdiğimizde bankalardaki kayba bakıyorum.
2,51'lik kayıp var. Kağıt sektöründe %4,79, kimyada %2,29 kayıplar var. Dolayısıyla diğer tarafta da iyi bir haber Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Haftalardır artık günleri sayılı kalan 20 Ocak'a kadar koltukta oturacak olan Donald Trump'ın ötelediği bir teşvik paketi vardı. 2 trilyon dolarlık paketi 908 milyar dolara indirmişti Cumhuriyetçiler. Onda bile mutabakat sağlanamıyordu. Dün itibariyle bunda mutabakat sağlandı. Saat farkı sebebiyle muhtemelen bu gece Türkiye saatiyle bugün, yarın artık bu iş bitmiş olacak ve paket onaylandığında bugün altında yukarıya doğru gidip sonra 1800, bakın grafikten de bakalım. Tepe noktası 1900 doların üstüne çıktı. Bu önemli bir şeydi. 1900 doların üstüne çıkıldı bugün. Dipte de 1868 dolara kadar geldi altının ons fiyatı. Altında daha önce de vurguladım. 1850 dolar çok kritikti. 1770 dolar dipte çok önemli bir dip noktasıydı. Artık orayı işaretledik. Kalın bir çizgi onun üzerinde tutundu. 1850 ile geçen haftayı kapattık. Bakın bu haftayı da artık 1904 doları test etti. Aradaki satışlar teşvik paketinin onaylanmasından önceki kar realizasyonları olarak kayıtlara geçti. Burada çok güçlü bir 1900 dolar üzerine bir hazırlık olduğunu görüyoruz. Gümüşte de gümüşün 27 dolar eşiğini, gümüşe geçmeden önce altının gramında da 463 lira, bir araya 470 liraya geçti bugün. Tabii Türkiye'de 24 ayarda onstaki artışı tam hissedemiyoruz. Çünkü dolar Türk lirası karşısında 24 Aralık Perşembe günü Merkez Bankası'ndan çıkacak faiz kararına göre dolar TL biraz 7 lira 70 kuruşun altına gerilemiş durumda. Buradaki o paritedeki etkinin 24 ayar altında da gram fiyatında da kendisini gösterdiğini görüyoruz. Ama ons böyle giderse bakın gümüş 27 doları geçti bugün. Ben 24,5 doları geçtiğinde hatırlayacaksınız. İlk hedefi 27 dolar demiştim. 27 doları gümüş bugün geçti, gümüşün onsu. Şimdi 27 dolardan sonra anlık olarak baktığımızda 26 doların üzerinde, 26 dolar 20 sent civarında gümüşün onsu. 999 ayar gümüşün gramının da 6 lira 45 kuruş, bir ara 6.60'a kadar geldi bugün. Dolayısıyla aslında içeride Merkez Bankası kararını bekleyen bir piyasa var. Ama dışarıdan gelen bu haberler, özellikle koronavirüsle ilgili mutasyona uğrayan koronavirüs haberleri endişeleri arttırdı, risk iştahını azalttı, güvenli limanlara kaçış eğilimini hızlandırdı. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Demokratların Cumhuriyetçilerle 908 milyar dolarlık pakette anlaşması emtia yatırımcısının iyi haber. Dolar endeksi evet 89.29 dip noktasından döndü. Belki paket çıktığında dolar endeksinde biraz gerileme olabilir ama o Doların hem bu kriz döneminde özellikle koronavirüs salgını esnasında Amerikan tahvilleri ne yönelir yatırımcılar? Bakın garip gelebilir size. YouTube'da bazen rastlıyorum. Dolar bitti, dolar battı, dolar artık sıfırlanıyor. Hatta büyük reset olacak 1 Ocak 2021'de. Dolayısıyla dolarlarınızı işte başınızın çaresine bakın gibi değerlendirmeler görüyorum. İnanın 1945'ten bu yana, 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana bu tahminler her krizde yapılır. Daha da ilginç bir şey söyleyeyim. Bu yorumların yapıldığı dönemde Amerikan tahvillerine daha çok ilgi olur. Çünkü dünyada ekonomik sistem dolarla yürüyor. Doların bir sigorta olduğunu gören yatırımcı gelişmekte olan piyasalardan, Türkiye'deki hisse senetlerinden, Türk tahvillerinden, Endonezya tahvillerinden, Hong Kong borsasından, Çin borsasından çıkıyor, geliyor, tekrar dolar alıyor. Tamam, dolar tahvilleri eksi faizli ama o eksi faize rağmen ana param, param elimde dursun diye yatırımcı dolarda tercihini yapıyor. Dolar kriz dönemlerinde önce düşüyor gibi yapar dolar endeksi, sonra yükselir. Mart ayında hatırlayın 102 seviyesine kadar çıkmış dolar endeksi. Şimdi böyle bir hamle yine gelebilir. Ta ki Biden 20 Ocak 2021'de koltuğu Trump'tan devraldığında esas teşvik paketini açıklayacak. O teşvik paketi minimum 2 trilyon dolar olacak. Çünkü Amerika'da da yeni kapanma kararları alınabilir, lockdown kararları gelebilir. Dolayısıyla orada işsizlik çok arttı. Küçük işletmeler zor durumda, eyalet yönetimleri, belediyeler, polis teşkilatı, itfaiye teşkilatı çok zor durumda. Bu paket çıkacak demiştim. Bakın 908 milyar dolarlık kısmı Cumhuriyetçilerin muhalefetine rağmen onlar bile kabul ettiler. Bu arada 3-4 Ocak'ta Georgia'da seçim var. Senatoya iki senatör seçilecek orada, süresi dolan senatörlerin. Muhtemelen Biden ve Demokratlar yakaladıkları bu rüzgarı seçimde hatırlayacaksınız. Georgia'yı da Seçiciler Kurulu'nda Demokratlar kazanmıştı. Georgia'da o iki senatörü de Demokratlar alırsa bir ilk daha olacak. Kongreden sonra, yani kongrenin iki kanadından biri olan Temsilciler Meclisi'nden sonra Senato'yu da Demokratlar çoğunluğu sandalye sayısını orada kontrolü ele geçirmiş olacaklar. Çoğunluk Demokratlara geçecek ve Başkan Joe Biden bir anlamda aslında kararlar noktasında daha eli kuvvetlenmiş olacak. Dolayısıyla bu ocağın başındaki Georgia seçimi bir anlamda mini başkanlık seçimi kadar önemli olacak. Şimdi burada Amerika'nın teşvik paketini onaylaması altın ve gümüşü bu kar satışlarına rağmen yükseltecek dedim.
Dolar TL'de Merkez Bankası toplantısına kadar bu 7 lira 64 kuruş dip noktasını söylemiştim. 7 lira 64 kuruş arasıyla 7 lira 94 kuruş arasında bu aralıkta dolar TL gidip gelecek demiştim. 19 Kasım faiz kararından bu yana, faizin %15'e çıkarıldığı tarihten bu yana bu aralıkta gitti geldi. Bir gün çok sınırlı bir dönemde birkaç dakikada 8.04'e doğru bir hamle yaptı ama oradan geri döndü. Eğer 24 Aralık'ta Merkez Bankası piyasalara verdiği sözü tutarsa, %17 üzerine çıkarırsa o zaman bu seviyeleri, destek noktalarımızı biraz daha aşağıya çekeceğiz. %1-2 civarını aşağıya çekeceğiz. Ama onun için şimdilik erken. Dolayısıyla bu toplantıya doğru dolar euro'daki artışla beraber gram fiyatında da artışlar göreceğiz. Euro'nun da 9 lira 34 kuruşa geldiğini ama 9 lira 30 desteğinden döndüğünü hatırlatıyorum. 1 lira 22 kuruş euro dolar paritesi. Burada da 1.22'nin zirve, 1.19'un şu andaki paritede destek noktası olduğunu altını tekrar çizelim. Doların da 89'dan döndüğünü dikkate alırsak 1.22'den artık Euro da kademe kademe geriye gelecek. Bu arada Avrupa Birliği Merkez Bankası 1,5 trilyon dolarlık batık krediyle ilgili bankalara esneklik sağlayacak. Avrupa batık kredilerle ilgili adım atıyor, çözüm buluyor ama ben birkaç haftadır işlediğim 550 milyar liralık batık kredi riskinin ne hükümetin gündeminde olduğunu görüyorum ne de Merkez Bankası ile Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'nun böyle bir derdi olduğunu görüyorum. Önümüzdeki aylarda bu korona şokları arada geldiği dönemde en zayıf durumda bizim bankacılık sistemimiz buna yakalanacak. Dolayısıyla bu konuda da acilen tedbirler geliştirilmesi lazım. Sadece faiz tarafıyla odaklanıp sıcak paraya bu vaatlerde bulunup arka tarafta algı haberleriyle bir takım basit haberleri büyüterek sansasyonel bir şekilde sunarak belli mecralarda Türk lirasının istikrara kavuşacağını düşünenler fena halde yanılıyorlar. Programın sonunda ben verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Bu fasla yarın devam edeceğim. Merkez Bankası, Londra ile yapılan gizli görüşmeler ve varılan gizli anlaşmaların ilk kulağa gelen bilgileri, bunları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi gönderebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.